Derin yırtmaçlı elbisesi ve yaptığı yılan dansıyla hafızalara kazınan Selen Görgüzel, yaptığı sarsıcı açıklamalarla gündeme gelmeye devam ediyor. Bir YouTube programına konuk olan Görgüzel sorulan sorulara tüm samimiyetiyle cevap verdi. Görgüzel vücudunda en güvendiği yerin kalçaları olduğundan bahsederken, insanların en çok kalçama baktığını biliyorum, güzel olduğunu söylerler. Kalçamda hiçbir estetik yok, açıklamasını yaptı. Bir erkeğin çok başarılı olmasının kendisine çekici geldiğini dile getiren Görgüzel'e Hamdi Alkan'la geçtiğimiz sene tek celsede biten evliliği hakkında sorular da soruldu. Oyuncu, Hamdi Alkan'ı aldattın mı? Sorusuna, Alkan'ı gözüyle aldattığını söyleyen Görgüzel, yakışıklı çocuk geçtiğinde bütününe bakarım. Hamdi'yi düzenli olarak aldattım. Hamdi'ye de hep bakıyordum. Güzel kadına, eve, arabaya ve çiçeğe bakarım. Eski eşime ne kadar yakışıklı adam baksana diyordum. Benim içim ve dışım birdir. Eski eşim yönetmen olduğu ve oyuncu seçtiği için güzel kadın ya da erkek gördüğümde oyuncu olması için tanıştırıyordum. Açıklamasını yaptı. Hamdi Alkan tarafından aldatıldın mı? Sorusuna da yanıt veren Görgüzel, bildiğim kadarıyla hayır. Aldattıysa da Allah belasını versin, şeklinde konuştu.